İstasyondan hepinize selamlar dostlar. Bu bölümde kompakt scooter segmentinde adından oldukça söz ettirecek olan yeni bir modelle, yeni bir scooterla birlikteyim. Bu bölümdeki konuğum Kymco K R V iki yüz. Hazırsanız hadi başlayalım. Bildiğiniz gibi güzel dostlar, bütün dünyada kompakt skuterlar oldukça fazla ilgi görüyorlar. Haklı olarak da neden? Metropollerde, şehirlerde özellikle hızlı ulaşım araçlarına ihtiyacımız var. Kymco K R V iki yüzde de çok güzel bir cevap vermiş bu segmente arkadaşlar. Bugün K R V iki yüz'e beraberiz dediğim gibi. İlk olarak her zaman olduğu gibi tasarım konuşarak başlayalım. Böyle tasarımı ön taraftan baktığın zaman böyle bir Venom havası var. Böyle kaşlar yukarıya doğru. Şimdi birçok arkadaşım diyecek ki abi X-Max'e benzemiyor mu? Benziyor mu? Artık bu segmentte bu skuterların, maxi skuterlarında artık şey bu oldu. Yani tarzı bu oldu. Hani oturmuş bir tasarım var. Otomobillerde de var biliyorsunuz. Bazı tasarımlar oluyor. Bakıyorsun bütün araçlarda benzer şeyler oluyor. Artık dünyanın güzellik algısı özellikle maxi skuterlarda ve kompakt skuterlarda böyle sportif çizgileri makinenin üzerinde görebiliyorsunuz. Özellikle de şunu söylemem gerekiyor. Bütün malzeme kalitesi iyi hissettiriyor, premium hissettiriyor kullanıcısına ve dediğim gibi bütün agresif sportif çizgileri görüyoruz. Az önce de söylüyordum, yarım kaldı. İnsanlar bu kompakt skuterlarda böyle biraz daha hani hızlı gidiyormuş gibi gözüken şeyler istiyorlar. Hani böyle bir, tabii ki de bunlar racing makineler değil ama böyle spor çizgileri gördüğü zaman adam kendi o karakteriyle de hani o pratikliği de bütünleştirmiş oluyor. Ve benim en çok hoşuma giden şeylerden biri, Farit'cim gel mesela buraya. Abi bak, güzel bir egzoz tasarımı var. Yani öyle güzel bir egzoz tasarımı var ki gerçekten çok hoşuma gitti. Sanki böyle büyük bir motosiklet, hani böyle beş yüzlük yedi yüz ellilik bir motosikletmiş gibi bir egzoz tasarımı yapılmış buraya. Tasarımsal olarak beni doyurucu bir yerde bıraktığını çok net bir şekilde söyleyebilirim. Makine ledlerle donatılmış durumda. Hem arkada hem önde ledler var. Bir de güzel olan şeylerden biri, mesela bu benim çok hoşuma gidiyor biliyor musun? Ne abi? Bak şimdi sinyal veriyorum. Bak, kayar led. Sinyal veriyorsun, artık günün teknolojisi yakalanılmış durumda. Bu anlamda da hani güzel, tripli hissettiriyor. Bir de şunu söylemekte fayda var. Gidon da, Farit'cim gel şuradan göstereyim gidonu. Gidon da böyle bir şey. E, scooter gidonu gibi de değil. Böyle zaten kendileri de naked motosiklet gidonu gibi buraya bir gidon koyduk diyorlar. Sahiden de öyle bir durumu var. Yani tasarımsal olarak bana, bu güzel kardeşinize soruyorsunuz, Kymco K R V iki yüz nasıl? Bence on numara beş yıldız. Tasarımla ilgili konuşacak, eksi diyeceğim hiçbir şey yok güzel dostlar. Biz istasyon izleyicileri olarak bu güzel Yaz sabahında bizi mutlu edecek şeylerden de bahsetmeyi seviyoruz. Bombayı patlatıyorum. Abi makina anahtarsız çalıştırmayla geliyor. Bak çok severiz. Acayip severiz biz bu işleri. Makine anahtarsız çalıştırmayla geliyor. Bu sayede de premium hissettiriyor abi. Yani ben zaten pratik adamım. E bir de babacığım anahtar manahtar mı çıkaracağım? Burada gerçekten doğan trendin çok ciddi bir iradesi var. Normalde mesela şöyle şeyler de olabiliyor. Sen mesela bir ülkeye motosiklet götürüyorsundur, scooter götürüyorsundur, anahtarla gönderirsin. Hani böyle seçenekler hani oradan kısabiliyorlar biliyorsunuz, o tarz şeyler olabiliyor. Burada böyle bir irade de göz-, gösteriliyor ve anahtarsız çalıştırmayla geliyor. Bu beni mest etti arkadaşlar. Motor bloğuna geldiğimiz zaman güzel dostlar, yüz yetmiş beş C C'lik sıvı soğutmalı bir blokla karşılaşıyoruz. on yedi beygiri sekiz bin devirde, on beş nokta beş Newton metre torku da altı bin beş yüz devirde veriyor güzel dostlar. yüz kırk üç kilogramlık da bir ağırlığı var skuterın. Şimdi şunu söyleyeceğim. Gaz kolu var ya, gaz kolu inanılmaz güzel. İnanılmaz güzel. Ben şu anda seksen sekiz kilo bir kardeşiniz olarak, seksen yedi seksen sekiz kilolarda bir kardeşiniz dostunuz olarak yüz yirmiye kadar, yüz yirmi üçlere kadar düz yolda gazı açarak gidebildim. Bu anlamda doyurucu bir yerde kalıyor. Şunu hissediyorum. Özellikle mesela top speed'i direkt söyledim. Çünkü top speed çok zorluyor. Bir de şehir içerisinde nasıl oluyor bunlar? Abi şehir içerisinde de şöyle bir durum var. Gazı her açtığın zaman makine böyle bir kendini ileriye atıyor. O anlamda da çok doyurucu bir yerde, çok tatminkar bir yerde kalıyor e, scooter. O yüzden ben hani o gaz reaksiyonlarını sevdim. Şimdi sıfır yüz hızlanma deniyorum. Bakalım nasıl. Kalktık. Yapıştırıyoruz. Devam, devam. Bayağı rüzgar var ama gayet iyi gidiyor. Burada kalbimin kırıldığı bir noktayı söylemem gerekiyor. Biz şimdi scooter dediğimiz zaman aradığımız temel şeylerden biri neydi? Hep ben her videoda söylüyorum. Bak bu da sözümün ne kadar arkasında durduğumu da gösteren bir şey. Neydi abi? İlk kavrama anında değil mi? Hemen kavrasını istiyorduk. Hemen böyle. Burada bak gaz reaksiyonları çok iyi. Tek eksi yönü birazcık geç alıyor gazı. Çok hafif ama böyle ne diyeyim anlamaya da bilirsin ama biz tabii artık bu işin e, başarılanmış insanları olarak gazı böyle hafiften verdiğimiz zaman hissediyoruz. O yüzden oranın hani bir tık daha iyileştirilmesini bekleyebilirdim. Hani bir eksi olarak söylememiz gerekirse bunu söyleyebilirim. Ama hani kapatmadan şunu söyleyeceğim. Mesela diyelim ki otuzda kırkla gidiyorsun, elli ile gidiyorsun, birden seksene doksana fırlamak istedin. Açıyorsun, uzuyor, gidiyor. O anlamda beni çok mutlu etti. Bu arada bir de, bir de kardeşim bir egzoz sesi var. Çalıştırdığın andan itibaren diyorsun ki vay be, şş, vay be diyorsun. Hatta dinleteyim mi?
Böyle sesi biraz X-Max'lere, N Max'lere de benzediğini not olarak vereyim güzel dostlar. Frenlere geldik. Frenler gerçekten çok iyi çalışıyor. Yani freni basıyorsun, zrank diye duruyor. Frenleme ile ilgili ben hiçbir sıkıntı yaşamadım. Şehir içerisinde hiçbir sorun yaşatmayacak. Yükünüz olsa bile, artçınıza yolculuk yapıyorsanız bile frenleme ile ilgili bir sorun yaşamayacağınızı çok net bir şekilde söylüyorum. Ön arka zaten A B S ile beraber geliyor. Frenlere böyle tiki atıyorum. Tam not veriyorum güzel dostlar. Aktarmaya geldiğimiz zaman burada değişik mevzular var. Nasıl değişik mevzular var? Biz normalde neydi babacığım? Aktarmada değil mi? Kapalı olan bir C V T sistemi falan görüyorduk burada. Şimdi burada bir kayışla arka tekerleğe bir aktarma var. Zincir değil, bu bir kayış aktarma. Arka tarafa kayışla bir aktarma var. Buradaki bu geometriye ve buradaki çalışmalara Power Transmission Matrix diyorlar. Yan tarafta zaten görürsünüz. İşte P T M yazıyor bloğun üzerinde. Burada sekiz buçuk kilogramlık da ağırlıkta bir hafifliğe götürmüşler bu sayede makineyi. Hani burada mühendisliğin gerçekten çalışıldığını, zaten böyle bir makineci bir arkadaşınız varsa gör-, baktığı zaman böyle kafes yapıları, işte taşıyıcı geometriler falan tripli şekilli olduğunu çok net bir şekilde söyleyebilirim güzel dostlar. Peki süspansiyonlar nasıl? Güzel kardeşim Mustafa abimiz, Mustafa dostumuz, süspansiyonları geldiğimiz zaman ya bunu çok seviyorum. Ya bu bence artık ANSYS programında bir tool olması gerekiyor. Yani hedefin böyle, hani meş atarken bu meşle başlatmamız gerekiyor şeyleri. Ne abi? Hem ayranım dökülmesin hem tatsız olaylar yaşanmasın. Süspansiyonlar gerçekten de tam bu kıvamda. Çukura, börtüye, böceğe girdiğimiz zaman süspansiyonlar belimizi kırmıyor. Çok net bir şekilde söylüyorum. Bende mesela X-Max var. X-Max sert. X-Max gibi sert değil bu. Hani N-Max gibi de sert değil. Yani o kendi sınıfında da örnek verelim. Aynı zamanda da viraj falan yaparken de oralarda da ciddi reaksiyonlar verdirtebiliyor. Bu arada zaten bu anlattığım alt taraftaki hani normalde kompakt bir skuter ya. Bu kadar şey anlatılmaz yani. Ama öyle bir mühendislik yapılmış ki or-, ağırlık oranları çok iyi dengelenmiş. O sayede de viraja miraja girdiğiniz zaman araları buraları derelere girerken de çok iyi bir şekilde girip çıkabiliyorsunuz. Gidon turunu da söyleyeyim. Gidon turu da oldukça yeterli bir gidon turu var. Bu gidon turuyla da şehir içerisinde o metropoldeki trafikten bir çığlık, kaçış çığlığı olduğu zaman da mutlu cevaplar bulabiliyorsunuz güzel dostlar.
Tabii bir scooter konuştuğumuz zaman en önemli şeylerden biri, diğeri. Ne abi? Sele altı. Sele altını konuşmamız gerekiyor. Hemen geliyorum bu tarafa doğru. Selenin altını göstereceğim. Şimdi ilk önce şunu söyleyeyim. Şunu da göstereyim. Bak anahtarsız çalıştırma var dedik. Buradan zaten e, bütün kontrolleri yapıyorsunuz. İşte ignition'ı veriyorsunuz, depoyu açıyorsunuz falan. Şimdi burayı açıyorum. Bunu açarken de güzel bir şey var. Bunda yaylı bir sistem var. Kendi otomatik olarak kalkıyor. Açıp tık yapıp kaldırmıyorsun. Bak. Açıldı. Mesela bu da çok güzel. Buraya full face bir kaskı alabiliyor makine. Bu anlamda güzel. Yani yanına bir şeyler koymaya, eldiven meldiven koymaya değer var. Yaklaş var için bak buraya görüyorsun güzel bir alan var. Bir de güzel olan şeylerden biri ne? Bak bu detayları seviyorum. Aydınlatma var burada. Bu sayede de karanlıkta otoparkta falan açtığın zaman da buranın altı aydınlanmış oluyor. Güzel şeylerden biri de ne biliyor musun? Bak bunu açacağım ben. Abi bu motosikletin bakımı da çok kolay diyorlar. Burada hava filtresi var. O sayede de hava filtresini de çok rahat bir şekilde değişimini yapabiliyorsun. Hani bunu da biliyorsunuz mühendis olduğum için söylemekte fayda olduğunu düşündüm. Güzel dostlar. Sele altı anlamında bizden güzel not aldı. Tabii bir kompakt skuter dediğimiz zaman önemli parametrelerden biri de ne baba? Şunu istiyoruz. Yakıt ekonomisi istiyoruz. Burada da ilk önce deponun hacmini, yakıt deposunun hacmini söyleyelim. yedi nokta iki litrelik bir depo hacmi var. Ve şehir içi kullanımlarda yakıt tüketimi gözükmüyor. O eksi olarak söyleyeceğiz onu. iki nokta altı iki nokta yedi litre civarında takılıyor. Ben mesela şöyle bir şey yaptım. Çıktım skuterla tapa gaz, şu gazı kolunu var ya, hiç aşağı almadan. Hep sonda Gebze'ye gittim geldim. Topkapı'dan Gebze'ye gittim geldim. Yaklaşık bir işte iki yüz kilometre kadar yol yaptım. O şekilde kullanmama rağmen, yani hızım hep yüz on yüz yirmi falan. Yani makinenin bütün dinamiklerini zorladım. Orada en fazla da neredeyse üç litre kadar yaktırdım. Yani şunu söyleyebilirim, kullandığım süre boyunca makinenin yakıt tüketimi iyi yerde, beni rahatsız edici bir yerde kalmadığını çok net bir şekilde söyleyebilirim. Bu segmentte, kompakt skuterda traction mı olur kardeşim, ne gerek var ki? Yelere inat, onlara inat. Kymco K R V iki yüze traction'ı şırak diye yerleştirmiş arkadaşlar. Makina traction kontrolle beraber geliyor. Şimdi gelelim dashboard'u anlatalım size. Dashboard'a geçmeden önce de hatta şu kütüklerin üzerinden bahsedeyim. Şurada mesela bir traction açıp kapama tuşumuz var. Şurada anahtar cebinde ya. Mesela geldiğin zaman makineyi buradan uyandırıp mesela şöyle kilitliyorsun. Şöyle tekrar basıyorsun, uyandırıyorsun. Burada bir keyless'ımız var. Yani anahtarsız çalıştırmamız var. Ateş eder gibi selektörlerimiz var. Sinyallerimiz var burada. Sinyallerde güzel olan şeylerden biri. Bunu böyle yaptın ya, üzerine basıp sıfırlıyorsun bunu. Bu çok güzel. Güzel olan şeylerden biri. Dörtlü flaşörümüz var. Bu da bizi mutlu etti. Ayrıca burada arkadaşlar U S B çıkışlarımız var. Burada akıllı çıkışlarımız var. Yani o akıllı cihazlarımıza Böyle şarj olurken onlara zarar vermeyecek şekilde besleme yapabilecek çıkışlarımız da mevcut burada güzel dostlar. Neyi eleştirebiliriz? Ya şuraya bir baba kapak mapak bir şey olsaydı, böyle bir poşet gibi olmuş burası. Burada bir kapak ihtiyacım var olduğunda hani söyleyebilirim. Bir de şurada poşet moşet asabileceğiniz bir yeriniz var. Onu da not olarak belirtmiş olalım. En güzel şeylerden biri, onu da buradayken söyleyelim. Makinenin orta tarafında bir tünel yok. O yüzden ayaklar buraya çok daha rahat bir şekilde konumlandırılabiliyor deyip ekrana geçelim güzel dostlar. Ekrana geldiğimiz zaman makineyi şöyle uyandırıyorum. Şöyle uyandırdığım zaman makineyi bir ekran selamladı. İki tane ekran var burada. Burada hata mesajları gibi şeyler, yani ışık uyarılar burada var. Arka tarafta arkadaşlar devir göstergemiz var, benzin göstergemiz var, hızımız var, hararetimiz var. Aşağıda saatimiz var, kilometremiz var. Buradan değiştirebiliyoruz. Mesela şöyle trip bir var, odometremiz var. Bir de mesela basılı tutuyorsun. Buraya basılı tutunca da akünün voltaj değerini görüyorsun. L C D bir ekran var. Ekranda neyi eleştirdik? Az önce de söylemiştim. Ekranda bir yakıt tüketimi görmek isterdim. Yakıt tüketimi görseydim ekranla ilgili ben tam not verecektim. Tabii kompakt skuter dediğimiz zaman lastikler de önem kazanıyor güzel dostlar. Lastiklere geldiğimiz zaman burada Maxxis lastikleri görüyoruz. Ben çok net söyleyeyim, normalde lastikle ilgili fetişim var biliyorsunuz ama lastiklerle ilgili bir sorun yaşamadım. Hem ıslak zeminde hem kuru zeminde benden tam not aldılar. Ve en güzel olan şeylerden biri de ne güzel dostlar biliyor musunuz? Kymco bu makineye, K R V iki yüze ve diğer bütün motosikletlerine, skuterlarına beş yıl elli bin kilometre garanti veriyor. Bu da müthiş bir rakam. Çünkü biliyorsunuz oldukça fazla kullanılıyor bu tarz skuterlar, maxi skuterlar, kompakt skuterlar. Bu da kullanıcısına güven veren bir yerde bırakıyor. Kime nasıl tavsiye ediyoruz diye sorduğunuz zaman güzel dostlar. Eğer şehir içerisinde ufak tefek işlerimi yapacağım, işe gideceğim, geleceğim, gerektiği zaman eşimle dolaşabileceğim. Bu arada kapatırken söyleyelim, unutuyorduk az kaldı. Sele de çok rahat. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Selenin konforuyla ilgili bir sıkıntı yaşamadım. Farit hatta seni şöyle alayım. Az kaldı kapatıyorduk. Kusura bakmayın. Selede artçı yeri de rahat. Yani yengeyi de buraya aldığın zaman yenge de rahat edebilir. Onu da söylemiş olalım. Kymco K R V iki yüzü kime nasıl tavsiye ediyoruz diye sorduğunuz zaman güzel dostlar. Bir skuterim olsun, pratik olayım, işe gidip gelebileyim, gerektiği zaman hafiften uzaklara da gidebileyim, rüzgarı da hissedeyim dediğiniz zaman, bir de Kymco sağlamlığının da arkasında olsun, yani sağlam bir şeyler alayım dediğiniz zaman o zaman mantıklı bir seçenek olarak karşınıza çıkıyor. Dolu dolu bir kompakt skuter yapılmış. P C X ile M X ile oldukça net bir şekilde kapışacağını size söyleyebilirim güzel dostlar. Motosiklet istasyonunun bu bölümündeki konuğu Kymco K R V iki yüzdü. Videoyu beğendiyseniz paylaşabilir, yorum yapabilir ve abone olabilirsiniz güzel dostlar. Ayrıca TikTok ve Instagram'da Motosiklet İstasyonu olarak tabii ki de varız. Anlatacaklarım bu kadardı dediğim gibi. Umarım güzel bir bölüm olmuştur. Sizleri seviyorum.
Görüşmek üzere.